Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'dan yepyeni kareler geldi. Afra Saraçoğlu sete gelen fanlarıyla fotoğraf çekildi. İşte setten gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.